Değerli Reklampedia takipçileri, yepyeni bir astroliz bölümü ile karşınızdayız efendim. Yanımda yeni editörümüz, Reklampedia'nın yeni astroloji editörü Fulya Dalkıran var. Fulya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Barış Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ee, sana hoş geldin demek istedik ve seni tanımak istedik.
Aa, teşekkür ederim.
Ee, takipçilerimizle bundan sonra e, minimum ayda bir görüşeceksiniz.
Evet, ayda bir defa birlikteyiz.
O, evet.
<chuckles>
Bunun dışında e, canlı yayınlar da olabilecek, değil mi?
Evet, evet, evet. Yine ayda bir defa e, en az yapmaya çalışacağız.
E, soru çok güzel. A- ama e, bayağı da yoğunsun aslında. Öncelikle seni kısaca bir tanıyalım mı?
Evet, evet.
Fulya Dalkıran kimdir, neler yapar?
<chuckles> Eee, ben Ankara doğumluyum. yirmi dokuz yaşındayım. Eee, Selçuk Üniversitesi'nde iktisat okudum.
Çok güzel.
Eee, Radyo T V yan dalı yaptım. Eee, sinema alanında çalışmalarım var. Senaryo çalışmaları yapıyorum. Eee, anı roman tarzında bir kitap yazdım. Eee, onu valla önümüzdeki yıl diye düşünüyorum tahminen.
Ne zaman çıkar? Çok güzel. Çok güzel.
<chuckles> Aynen.
Şimdiden ilk kez e, takipçilerimiz de buradan duymuş oldu, değil mi?
<chuckles> Evet, evet, evet.
Evet.
Eee, eee, mali müşavir stajyeriyim. Eee, stajım bitmek üzere.
Nasıl gidiyor?
Aynı zamanda valla stajyerlik çok zor.
Zor değil mi?
<chuckles> Allah kimseyi düşürmesin diyeceğim ama mecbur o yoldan geçiyorsunuz.
Evet. <laughs> Aynen, zor zor. Zor.
Eee, sonrasında eee, Gazi Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret alanında yüksek lisans yapıyorum. Eee, o da stajımla eş zamanlı bitecek. Bir yandan da astroloji hayatımızda, tabii ki astroloji hayatımızın her noktasında.
Ne zamandan beri?
Eee, valla astrolojiyle ben çocukluğumdan beri astrolojiyle ilgileniyorum.
Çocukluktan beri? Hmm.
Eee, dört beş yıldır da daha profesyonel anlamda ilgileniyorum. Bunun bilimsel bir eğitim aldım. Eee, eğitimlerim de devam ediyor. Eee, zaten astrolojide, eee, spiritüel anlamda kendinizi geliştirmediğiniz takdirde, eee, bilimsel anlamda size katılan şeyler bir yere kadar sizi götürür diye düşünüyorum ben.
Çok güzel. Hı hı. Peki e, astrolojinin haricinde e, mesela batini konularla da ilgin var mı?
Evet.
Neler okumayı seversin? E, takipçilerimizin seni tanıması açısından.
Eee, valla öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi herkesin takvası, herkesin, eee, bakış açısı birbirinden farklı.
Hı hı.
Eee, benim söylediğim bir kitabı ya da bir yazarı alıp okuduklarında, eee, anlamakta zorlanabilirler, açmayabilir onları. Eee, hani en, en üstü Osho'nun kitapları tabii ki var.
Ya da farklı bir şey anlayabilirler. Evet.
Eee, ama benim, eee, nacizane önerebileceğim, eğer, eee, size uygun gelirse, Işığı Arayanların Karanlık Yanı diye bir kitap var.
Hı hı.
Eee, çok ince bir kitap ama, eee, ağırlığı çok fazla. Eee, olabildiğince sizi kendinizi, eee, anlamanızı sağlayacak bir kitaptır. Onu önerebilirim şi-, şimdilik.
Hı E, e, çok güzel.
İlerleyen videolara saklayalım diğer bilgileri. <laughs> Evet.
E, peki astrolojide bizi e, genel yapı olarak nasıl bir şeyler bekliyor? Biz konularımızı, aylık astroloji konularımızı nasıl işleyeceğiz?
Şimdi, e, astroloji takipçileri için şöyle bir program hazırladım ben. Öncelikle her ay ayın genel bir değerlendirmesini yapacağız. Gün gün, e, o günkü açılar nedir, e, hangi burcu ne şekilde etkileyecek, e, genel, e, bir değerlendirme yapacağız. Ülkemizle de ilgili yorumlara zaman zaman girebiliriz. E, çok fazla kahinlik yapmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Hani, e, amacımız da o değil. E, ama genel bir ayın değerlendirmesini yaptıktan sonra tek tek burçları neler bekliyor o ayda onları tek tek paylaşacağız sizlerle.
Tabii ki. E, çok güzel. İstersen o zaman e, yavaştan e, Nisan ayı e, retro ayları geldi. Yavaş yavaş e, zannediyorum ilk önce biz burcun kendisini anlatmadan önce e, genel bir Nisan'da bizi neler bekliyor?
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Nisan'ın iklimi nasıl, hava, havası nasıl, bizi çarpacak mı, ne yapacak?
Evet, evet.
Bu genel e, durumlara bakacağız. O zaman değerli Reklampedia takipçileri, Astroliz'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız.
Aynen öyle.
Efendim sırada Nisan ayının, Nisan iki bin on sekizin genel değerlendirmesi var. Biliyorsunuz videomuzun ilk, ilk bölümünde Fulya Dalkıran'ı tanıdık. Şimdi ikinci bölümünde biraz formatımız değişik e, olacak e, astrolog e, Fulya Dalkıran ile. Şimdi biz bu bölümde e, Nisan ayının genel değerlendirmesini yapacağız ve bu genel değerlendirme bölümü on iki videonun içerisinde de sabit olacak. Bu, vid- bu videonun bu bölümünü izledikten sonraki bölümde de aylık videolar olacak diyorum ve topu sana veriyorum Fulya'cığım.
Evet. Ee, Nisan ayı geldi, retro ayları diyoruz arkadaşlar. Ee, iki Nisan'da, e, on sekiz kırk dörtte saatler on sekiz kırk dördü gösterdiğinde sekiz derece Oğlak Burcu'nda, e, Mars, e, yerleşecek ve Satürn'le kavuşum yapacak. E, bu nedir? Mars ve Satürn, e, birbirinden, e, sıkıntılı iki gezegen. E, Mars <laughs> dünyaya çok yakın, e, Satürn uzak ama etkileri çok kuvvetli. E, bu sorumluluklarımızın bir kere artacağını gösteriyor. E, insanları yönetmek, e, komut vermek, yönlendirmeye çalışmak, e, bunların neticesinde ani öfke patlamaları, isyanlar, e, ön yargılı yaklaşımlar söz konusu olabilir. Ve ailenizdeki eril, e, enerjiye sahip insanlarla, e, eşinizle, patronunuzla ya da, e, babanızla, e, ya da akrabalarınızdaki, e, büyük insan kimse, hani değer verdiğiniz bu insanlar size yakın olması, kan bağınızın olması, e, mantık değil. E, sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, despot tavırlarına maruz kalabilirsiniz. Aynı zamanda, e, Gizemli olaylar söz konusu olabilir ve e, tabii ki e, Mars e, kazalara sebep olacak. E, Şiron da Şiron da hareketlendi.
Etkili.
O yüzden kazalar olabilir.
Hmm.
E, davranışları kontrol etmekte de sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, dengesiz davranışlar olabilir. Bir gün çok samimi davranırken eşinize ya da e, partnerinize e, bir gün çok soğuk davranabilirsiniz, ters davranabilirsiniz. Bu gün içerisinde bile değişebilir. E, iki Nisan'ın getirdiği etkiler bu şekilde. E, dört Nisan'a geldiğimizde saat on sıfır beşi gösterdiğinde dokuz derecede Merkür Koç burcuna, Mars da Oğlak burcuna yerleşecek ve bir kare açı söz konusu olacak. Burada şimdi Merkür biliyorsunuz ki zekamızı yöneten bir gezegen. Bu Koç burcunda, Koç'ta ataktır, girişimcidir, her şeyi bir an önce olsun bitsin tez canlı bir burçtur. Merkür ve Koç bir araya geldiğinde zihninizdeki düşüncelerin akışını kontrol edemeyebilirsiniz. Yani zihniniz sizi nereye götürüyor fark edemeyebilirsiniz. Ve de e, ifadeleriniz, sözleriniz daha böyle e, beyninizde süzemeden çat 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 çıkabilir. Laf sokabilirsiniz, e, patavatsız cümleler kurabilirsiniz. E, dominant tavırlarda sergileyebilirsiniz. Kendinizi çok beğenme, çok haklı görme, özellikle haklı görme, kendi aklınızı beğenme gibi durumlar söz konusu olabilir. E, bununla alakalı tabii ki tartışmalar, tartışma, e, e, kavga enerjileri söz konusu olabilir. O yüzden e, benim nacizane tavsiyem, zaten Merkür Retrosu ile giriyoruz Nisan ayına. E, bu kadar sert açılar, e, sert kavuşumlar varken e, sakin kalmaya çalışmanız. Bununla alakalı e, yapabileceğiniz şeyler tabii ki meditasyon, tabii ki yoga, tabii ki spor. Sizin enerjinizi bir yere boşaltmanız ve insanlara karşı da daha böyle stabil kalmanız gerekiyor. Ee, söyleyeceğiniz sözler varsa da bir yutkunun, bir nefes alın, ondan sonra söyleyin diyorum. Çünkü e, geri dönüşü olmayan e, sonuçlara sebep olabilir. Ay sonuna geldiğinde o iki Nisan'da dört Nisan'da kalmadığına şahit olabilirsiniz. Çünkü Nisan ayında e, bütün gezegenler neredeyse geri harekette olacak. E, bu kontrol edemeyebilirsiniz yani. beş Nisan'a geldiğimizde saatler on bir yirmi ikide Merkür Koç burcunda, Mars Oğlak burcunda yine bir kare açı yapacak. Ee, burada da e, aksiyon alma e, söz konusu. E, hızlı düşünme, e, çabuk karar verme var ama bir yandan da e, Mars Oğlak burcunda, Oğlak burcu e, daha tutucudur. Size engeller çıkartacaktır. E, ben şöyle yorumluyorum. Özellikle e, Oğlak burçları için e, aksiyon almak isteyecekler ama kendi otokontrolleri yüzünden belki hareket edemeyecekler. Ya da diğer burçları, Oğlak burcuyla e, çalışan insanları ya da Oğlak burcu bir partneriniz, arkadaşınız varsa siz aksiyon almak istediğinizde Oğlak burçları size engel koyabilir.
Hmm.
Onların bir takım kısıtlamalarıyla karşılaşabilirsiniz. beş Nisan bu şekilde. yedi Nisan'a geldiğimizde saatler on altı otuz altıyı gösterdiğinde Venüs Boğa burcuna geliyor, Satürn de Oğlak burcuna geliyor. Bu aslında Mart ayında zaten Merkür gerilemeye başladı. Nisan'a geldik.
Nisan ayında, e, birçok, e, kare açı var. E, Venüs'ün Boğa burcuna geçmiş olması burada ılımlı rüzgarları estirecek. Satürn de Oğlak burcunda, e, kalıcı ilişkiler söz konusu olabilir. E, İlişkilerde bir yapılanma söz konusu olabilir. Yani var olan ilişkilerinizdeki bu sorunları çözebilmeniz için, e, Nisan ayında böyle bir es veriyor size. Sonra gene gösterecek gününü ilerleyen <laughs> günlerde.
Ne güzel. <laughs> Çok sevinmeyin.
Yani ay, ayın haftanın sonuna doğru böyle biraz yumuşatacak Allah'tan ki, e, böyle bir etki var yani.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa gerçekten sıkıntılı bir ay arkadaşlar. E, ve on bir Nisan'da, e, Güneş yirmi bir derece Koç burcunda, Plüto Oğlak burcunda bir kare açı var. Ee, burada Plüto genelde yeraltı, gizemli, e, kaynakları bize gösterir. E, bazı şeyler, gizemli, e, dünyalar ortaya dökülebilir. E, hiç bilmediğiniz şeyleri öğrenebilirsiniz. Patronunuzun sizin hakkındaki düşüncelerini öğrenebilirsiniz mesela. Ya da iş arkadaşlarınızın dedikodularına şahit olabilirsiniz. Hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz, e, bir takım olayları, e, fark edip, e, şaşırabilirsiniz. E, o yüzden şaşırmayın diyoruz. <laughs> Bu videoyu da bu yüzden çekiyoruz zaten.
Şaşırmayın. Ne kadar zor bir ay ama ya.
<laughs> Çok zor bir ay.
Çok fazla kare yok mu Fulya?
Çok, çok fazla, çok fazla, e, kare açı var. E, üçgen açıların da etkileri, e, ama şey yani iyi. Bu kare açıların etkileri bence o kadar uzun boyutlu değil.
Hmm. Yani hem dövüyor hem seviyor ay.
E, hem seviyor. Hani Jüpiter Akrep Burcu'nda, e, bir şey zorlanmalar var ama aynı zamanda bir koruyucu melek de var sonuç olarak.
Nisan ayı. <laughs> Evet.
E, o yüzden şeye bağlı, yani içimizdeki öfkeyi, o duyguyu, e, aşırı uç noktalarda olduğunu bilmek, e, farkındalığında olmak ve ona göre hareket etmek lazım.
Hmm. Evet.
E, öyle süreçlerden geçiyoruz ki farkındalığınızda fark etmediğiniz müddetçe dayak yemeye devam <laughs> edeceksiniz. Biraz öyle görünüyor yani.
Evet ya. Evet, evet.
Evet. Ve on bir Nisan'da Venüs Boğa burcunda, Mars, e, da Boğa burcunda bir üçgen açı yapacak. E, bu da, e, sanatsal faaliyetler, yaratıcı gücünüzü geliştirmeniz anlamında, e, oldukça güzel bir açıdır. E, yazı yazanlar, e, senaryo yazanlar ya da resim yapanlar, müzik besteleyenler, e, bu dönemi kullanabilirler. E, ayrıca fiziksel anlamda da, e, estetik bir takım, e, değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. E, bence, e, sadece süslenip püslenmeyle kalsın bu. E, sakın, e, estetik ameliyat vesaire olmaya çalışmayın. Aslında böyle etkiler var bu ay. E, ama Merkür gerilerken, hele ki bu kadar gezegen gerilerken böyle bir dürtünüz varsa bile bence sadece araştırmayla kalın derim.
Hı hı.
E, ilişkilerde, e, daha anlayışlı ve daha yumuşak, soft bir gün olacak. E, bugünün etkisini ilerleyen günlere de saklamanızı tavsiye ederim. E, çabuk harcamayın <laughs> diye, e, nacizane tavsiyede bulunmak istiyorum. E, on iki Nisan'a gelelim. on iki Nisan'da, e, Venüs Neptün'de, e, Sana, yine sanatsal faaliyetlerle alakalı güzel bir açı. Ee, ama ben şunu da söylemek istiyorum. Neptün dediğimiz zaman insanlara faydalı olmaktan bahsederiz. Merhametten bahsederiz. En ummadığınız insanın bile biraz daha merhametli, yumuşak başlı olduğuna şahitlik edebilirsiniz. Özellikle sanatçıların e, bu dönemde e, sosyal sorumluluk projelerinde yer almaları, e, isimlerini bu projelerde geçirmeleri, bugüne bunun rastlaması çok da faydalı olacaktır.
Hı hı.
E, on dört Nisan'a geldiğimizde Jüpiter Akrep'te Plüto ile bir altmışlık açı yapıyor. Bu şöyle bir sonuç doğuruyor. Oldukça hırslı olacaksınız. Bir şeyleri başaracaksınız çaba sarf edip ama kendi çabanızla değil, başkalarının çabalarını kullanarak bunu yapmayı tercih edeceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte yapacak olanlar genelde akrep burçları olacak. Fakat bu olumsuz bir şey değil aslında. Çalıştırdıkları insanlara da ciddi faydaları dokunacak diye düşünüyorum. Yani negatif gibi algılanmamalı. Ve on beş Nisan'dayız. on beş Nisan Merkür ileri harekete geçiyor. Ama siz Merkür'ün ileri harekete geçtiğine bakmayın. Bir dört gün daha bekleyin derim. Merkür'ün gölgesi bile çünkü insana yeter.
Evet.
O yüzden bir dört gün daha sakın Merkür ileri harekete geçti diye heyecanlanmayın.
Değil mi?
Çünkü zaten Koç burcunda ikisi de yerinde duramayan gezegenler ve burçlar. Biraz daha sabretmenizde fayda var. Elektronik aletlerinizdeki sıkıntılarınız devam edebilir. Birçok insanın haritasına göre de değişir bu. Ee, gölge enerjilerden belki siz etkileneceksiniz. Merkür gerilerken hiçbir şey olmayacak. Gölgesindeyken bozulacak buzdolabınız mesela. Bunlar tabii ki haritanızın, horoskopunuzun aldığı açılar neyse ona göre değişecektir. O yüzden şahsi haritanızı bilmeniz çok önemli.
Hı hı.
Horoskopunuzu bilmeniz çok önemli.
Hı hı.
Bununla ilgili danışmanlıklar da veriyoruz zaten.
Hı hı.
on sekiz Nisan'da Satürn geri hareketine, e, hare-, geri harekete başlayacak. E, yirmi sekiz derece Güneş-Uranüs kavuşumu olacak Koç'ta. E, yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek sıfır derecede. E, artık Boğa burçlarının biraz daha, e, ön planda görmeye başlayacağız. Onların ayları gelmiş olacak. E, yirmi iki Nisan'da Plüto geri hareketine başlayacak. E, aslında, e, gizli kalmış şeylerin ortaya çıkması dediğimiz muhabbet, e, yirmi iki Nisan'dan itibaren artık ayan beyan, e, ortaya dökülecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kıpırdanmalar ay başında vardı ama artık böyle tutamayacaksınız yani. E, sakladığınız ne varsa ortaya dökülecek, e, ya da sizden saklanan ne varsa ortaya dökülecek. E, bu biraz yıkıcı bir enerji olabilir. E, ama korkmayın, e, Mars Oğlak Burcu'nda, Jüpiter de Akrep Burcu'nda altmışlık bir açı yapacak. E, en azından, e, altmışlık açılar, otuzluk açılar, bunlar biraz daha ılımlı açılar. E, bunlarla biraz yirmi dört Nisan'a kadar toparlanabilir diye düşünüyorum. Ve, e, yirmi dört Nisan'da e, Venüs İkizler'de, Ay Başak'ta olacak. E, çok daha titiz davranabilirsiniz. Özellikle dış görüntünüzle alakalı. E, Bu anlamda belki zorlanabilirsiniz. Çünkü bu kadar titiz davranmanız, e, gündelik yaşantınızda aksaklık yaratabilir ya da etrafınızdaki insanları rahatsız edebilir. O yüzden en fazla buna dikkat edebilirsiniz.
Hı hı.
Daha yumuşak günler bugünler. E, ve enerjiler, e, oldukça yoğunlaşıyor. Geliyoruz otuz Nisan'a doğru. E, Dolunay gerçekleşecek Akrep Burcu'nda, Su Burcu'nda. E, Ay bütün enerjisini toplamış olacak. O yüzden, e, ayın son günlerine doğru yumuşak geçişler yapıyor dikkat ederseniz, altmışlık açılar vesaire. E, ve yirmi altı e, Nisan'a geldiğimizde dokuz derece Mars'ta Oğlak Burcu'nda, Plüto Oğlak Burcu'nda bir kavuşum gerçekleşecek. E, şimdi enerjiler yoğunlaştı dedik ve böyle bir kavuşum Mars Plüto Oğlak'ta birleşmişler. E, bu o kadar zorlayıcı bir enerjidir ki insanoğlunun kaldırabileceği bir enerji değildir açıkçası. Ee, çok ciddi trajediler yaşayabiliriz. Ee, trajedik haberler alabiliriz.
Hmm.
Ee, özellikle yirmi altı Nisan'da, aynen öyle, yirmi altı Nisan'da, e, beden sağlığınızı, e, akıl ve beden sağlığınızı zorlayan, ruh sağlığınızı zorlayan duygular hissedebilirsiniz.
yirmi altı Nisan civarı mı?
E, bunlarla baş etmekte zorlanabilirsiniz. Ben bu günlerde biraz kendi içinizde kalmanızı, inzivaya çekilmenizi tavsiye ederim her insan için. E, gerçekten zorlayıcı olacak. Ee, ama bazı şeylerin de önüne geçemezsiniz. Bu açı biraz böyle kadersel bir açı. Özellikle cinsellikle alakalı bir takım skandallar duyabiliriz. Yine kadınlarla alakalı sıkıntılar duyabiliriz. Ama, e, her şey ortaya dökülecek dediğimiz için sesleri daha gür çıkacak. E, daha çabuk ortaya çıkacak. E, hani bu kadar büyük bir açının, e, bu kadar trajedilerin yaşanması evet kötü gibi görünüyor. Ama en azından ortaya çıkması ve, e, medyanın burada, e, gücünü kullanması, e, bir fayda da sağlayacaktır. Hani her şerdeki bir hayır gibi değerlendirebiliriz yani bunu, evet.
Evet. Evet.
E, ve yirmi dokuz Nisan'da sekiz derecede Güneş Boğa burcunda, Satürn Oğlak burcunda bir üçgen açı yapacak. E, burada, e, haklı, e, olma duygusu hakim olacak. Yani haklı da olacaksınız. Bunun da getirisinde çok güzel bir haklı bir özgüveniniz de olacak. Hırsla bir çalışma sergileyeceksiniz. Bunları kimler yapacak? Genelde ben Oğlak burçları için bu duyguları hissediyorum. E, ve onun haricinde, e, söyleyeceğim ayın genel değerlendirmesiyle ilgili bu kadar. Şimdi burç yorumlarımızda ayrıntılarına geçeceğiz. Tek tek hangi burcu neler bekliyor, e, birazdan sizlerleyiz.
Fulya'cığım çok teşekkürler. Ee, verdiğin detaylı bilgiler için. Ben biraz aydan korktum.
<laughs> Evet.
A- <laughs> Ayın kendisi biraz korkutucu.
Ay korkutucu, ay korkutucu. Arada ufak ufak.
Yani ders de veriyor, tamam bizi kolluyor da hani o da belli. Hani bizi, bizi biraz zorlayıp hani bizi biraz değiştirmeye çalışıyor.
Evet. Evet, evet.
Ama ayın sonuna ko-, doğru bir risk, e, den özellikle bahsettin.
Evet, evet, evet. O yüzden ne diyelim yani savunma sanatlarına <laughs> yönelin, kendinizi koruyun.
<laughs> Yiyelim. <laughs> Peki.
<laughs> Ne diyelim yani?
Efendim, e, şimdi sırada aylık burç yorumlarımız var. on iki ayrı burcun çekimi için sizden kısa bir süreliğine ayrılıyoruz.
Değerli Reklampedia takipçileri, sıra geldi yengeçlere. Efendim bakalım bu ay değerli astroloğumuz Fulya e, Dalkıran bize e, yengeçler ve yükselen yengeçler hakkında ne söyleyecek?
Evet. Sevgili yengeçler, bu ay size müjdemi veriyorum. Yeni bir iş geliyor size. Hadi yaşadınız diyorum.
Süper.
Evet, e, Satürn, e, Plüto yedinci evinizde retro yapacak. Yeni bir iş dedik, yedinci evde retro dedik. E, neden böyle? Düşünce tarzınızı, mantığınızı, iş dünyasına karşı, e, iş yapma şeklinize karşı mantalitenizi köklü bir şekilde değiştireceksiniz. Plüto, Satürn bunlar köklü değişikliklerin gezegenleridir. E, bunun ekmeğini de gayet güzel yiyeceksiniz sevgili yengeçler. E, Jüpiter beşinci evinizde retroda olacak. Bu da e, eski aşkları böyle e, film şeridi gibi gözünüzün önüne gelebilir ya da bir yerlerdeki bir en ufak bir şeyden o günlere gidebilirsiniz. O üzgün, acı çektiğiniz yıllara gidebilirsiniz sevgili yengeçler ki herkesin böyle bir mazisi vardır. Yengeçler daha duygusal olduğu için bu e, noktalarını e, fazla kapatamazlar. Daha çabuk onların yüzeye çıkar. O yüzden e, sevgili yengeçler, geçmişte kalmamaya çalışın. E, duygularınızı elbette ki yaşayacaksınız ama kendinizi hırpalamamaya çalışın. E, bu dönemde e, kendinizi e, daha bir içe kapatabilirsiniz. Daha kendi kendinize kalabilirsiniz. Kendinize kalmanızın faydasını da göreceksiniz. Ama bunun yanı sıra sosyal davetler olacaktır. Teklifler gelecektir. Bence bunları da itiraz etmeden kabul edin, gidin. E, eğlenin, ortamda akışa bakın. Sonrasında geri dönün ve kendi içinizde kalın. Ee, biraz sizi böyle kendi içinizde kalıp duramayıp, çünkü ailesi için yaşayan, kendi hayatını erteleyen insanlardır genelde yengeçler. Ee, ve ailenizde çok fazla iç içe olmaya çalışacaksınız. Fakat orada da bayağı sıkıntı var. Ee, eril enerjilerle sorunlar yaşayabilirsiniz. Ee, babanızla, patronunuzla sorun yaşayabilirsiniz. Özellikle babanızla sorun yaşayabilirsiniz. E, bu durumda e, sığındığınız limandan da kovulabilirsiniz ya da sığındığınız limanda da kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. O yüzden size tavsiyemiz kendinizde kalın, sosyal ortamlara girin çıkın ve sonra tekrar kendinizde kalın. E, İş değişikliğinden bahsedeceğiz. E, ikili ilişkilerde e, revize, revize edeceksiniz kendinizi. E, ya yeni bir iş sahibi olacaksınız işsizseniz ya da bir iş değişikliği söz konusu olacak. E, yedinci evinizdeki hareketler bunları gösteriyor. E, kendinize karşı e, ilişkinizde daha e, cesur kararlar alacaksınız. Daha kararlı olacaksınız. Kararlı da olmalısınız. Zaten tereddütte kalmayacağınız, e, aklınıza geleni uygulayacağınız bir ay. E, bunun da ekmeğini yiyeceksiniz. E, nacizane bir e, nokta daha var. E, uzak ülkelerdeki bir arkadaşınızla alakalı, onun mesela evliliğiyle alakalı, ilişkisiyle alakalı ya da psikolojik durumuyla alakalı bir takım haberler alabilirsiniz. Bunlar gündeminizde olabilir. Onun için üzülebilirsiniz ya da sevinebilirsiniz. E, bunlar söz konusu olacak.
Ee, sağlığınız gayet iyi görünüyor sevgili yengeçler. Aşk ve para anlamında ise hala stabil enerjiler söz konusu. Ee, o konularda bir yenilik olduğundan bahsedemeyeceğim ama işle alakalı şanslısınız. Uzun zamandır da bunu bekliyordunuz. Bence bunun tadını çıkartın diyorum. Ve yengeçler için söyleyeceklerimiz de Nisan ayında bu kadar.
Fulya'cığım çok teşekkürler. Ee, biraz yengeçlerinki daha sakin geçti sanki. Diğer burçlarda daha çok aksiyon vardı.
Evet, sağ...
<laughs>
Yengeçler zaten öyle burçlar. Daha kendi içlerinde kalmayı tercih edecekler bu ay.
Aha.
Ee, bunun da ekmeğini yiyecekler. Ee, beşinci evlerinde ve yedinci evlerindeki hareketler duygusal ilişkilerle alakalı konuları gündeme taşıyacak ama bence bu noktalara girmemeleri gerekiyor.
Hmm.
O ilişkilerle alakalı herhangi bir şey yapmasınlar.
Hı hı.
Ee, işine odaklansınlar. Oradan, e, ilerleyen aylarda daha güzel fırsatlarla karşılaşacaklar.
Ee, diyerek noktayı koyduk.
Evet.
<laughs> Efendim videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve kanalımıza üye olmadıysanız henüz e, lütfen üye olunuz. E, yeni bir astrolojide görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.